Dünkü videomuzda Shiba Coin'i takip eden insanlar, sürekli sürekli böyle borsayı açan insanlar dünkü bahsettiğimiz şeylerin tamamıyla hepsinin olduğunu görebilir arkadaşlar. Mesela bugün de arkadaşlar içimizde gerçekten böyle su serpecek, böyle aşırı derece mutlu olacağımız, hatta Shiba Coin'den önce roketleri bizim kendimiz böyle uçacağımız arkadaşlar şeyler söyleyeceğim. Gerçekten de yani içimize su serpecek şeyler. Çünkü şöyle bakıldığı zaman bugün çok güzel haberleri var ama yüksekten alan arkadaşlarımız için de riski nasıl takip edelim, riski nasıl böyle göz önüne alalım diyerekten bugün çok güzel şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Önce bir grafiğimizde analizimizi temiz bir şekilde yapalım. Yeni girdiğimiz borsalara, yeni güncellemelerden apayrı tane tane hepsinden bahsedelim. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar yine bir üçgen formasyonu aslında altındayız ama şu an neler olacak arkadaşlar? Alım noktamı zaten söylemiştim otuz sekiz bandından diyerekten. Şu anda otuz dokuz bandları arasında geziniyoruz. Zaten şu anda yaşadığımız dönemin aslında bir nevi aynısını yaşıyoruz. Hani geriye baktığımız zaman da şimdi riskimizi nasıl yöneteceğiz arkadaşlar? En önemli sorusu da bu aslında. Hani şu an baktığımız zaman kademeli kademeli merdivenli oluşturmuş bir şekilde aslında Shiba Coin'imizin düştüğünü görebiliriz. Ve biliyoruz ki arkadaşlar günlük grafikte bunlardan bahsetmemiz bizim için daha önemli ve günlük piyasadan ve küresel piyasa neden bu kripto paralar düştü bu kadar, bunlar hakkında konuşacağım ve Shiba Coin'le alakalı apayrı şeylerden bahsedeceğim. Şöyle baktığımız zaman biliyoruz ki Korbit'te zaten listelendik. Yani Korbit'i şu anda Binance'tan kullanıcısı biraz daha fazla. Yani bu bizim için güzel şeyler mi olacak? Shiba Coin gerçekten de bu roketleri artık salacak mı, salmayacak mı? Soruların cevaplarını aslında bir nevi veriyor. Orada çok fazla kullanıcısı var. Her an çok fazla alımlarla, dip balinaların alımlarıyla fazla bir şekilde zaten karşılaşabiliriz. Şöyle baktığımız zaman Shiba Inu dünyaya yayılıyor. Gerçekten Shiba ünlü borsaya geliyor. Yani şunları söylemek istiyorum. Gerçekten de Shiba Coin dünyaya yayılıyor. Arkadaşlar neden yayılıyor? Neden bu proje neden bu kadar sağlam ki Shiba Coin'i bu kadar alan insan çok fazla? Neden gün geçtikçe holder sayısı artıyor? Neden holder sayısı arttığı zaman bize katkısı mı olacak? Şimdi eksi mi olacak diyerekten sorabilirsiniz. Bunların hepsini cevaplamak istiyorum. Şöyle ekosistemden, projesinden, yeni gelen haberlerden apayrı şekilde bahsedeceğim ama şimdi bu kadar holders'ı zengin ederler mi etmezler mi sorusunun cevabı aslında burada geliyor. Şimdi bu kadar insanın eminim ki çok fazlası arkadaşlar bir milyondan fazla kitlesi var. Bu kadar insan arkadaşlar çoğu stake işlemini yapıyor. Stake işlemini yaptığı zaman Bone, Riz, Ryoshi, hele yeni gelecek olan coin mesela T I C, ondan sonra S H I, bu coinlerde arkadaşlar gerçekten çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Hele ki dolaşımdaki arzı düşürmek için. Şöyle bakıldığı zaman zaten adamların hepsi de bir milyonluk kitlenin çok fazlası arkadaşlar stake işlemi yapıyor. Yaptığı zaman da gerçekten de cebine fazlaca karlar ettiğini düşünüyorum. En azından ben böyle yapıyorum diyerekten söylemek istiyorum. Tekrardan bu kadar kullanıcısının olması arkadaşlar ben şuna inanıyorum. Bu Ar Ge'ye zaten milyarlarca dolar ödendi. Neden ödendi? Bakın burada yüksek gaz ücretleri mesela siz arkadaşınıza mesela öderken Shiba Coin'i aktarırken gaz ücreti ödüyorsunuz. Mesela N F T alırken ya da vesaire vesaire çok fazla şeyde swap işlemine gönderirken mesela çok fazla gaz ücretini ödüyoruz. Burada mesela arkadaşlar Shibarium'da yüksek gaz ücretleri sıfıra düşecek. Bu çok güzel bir şey. Tekrardan N F T hizmeti daha hızlı gelecek. Çünkü şöyle bakıldığı zaman on dört Ekim'de mesela N F T geldi, iki bin N F T geldi. Daha N F T'ler gelmedi. Yani şu gaz ücretlerinin düştüğü zaman arkadaşlar N F T'de daha sık hale geleceğini buradan görebiliriz. Şimdi herkesin kafasında bir soru işareti uyanıyor. iki bin yirmi iki Mart ayı diyor herkes. Ama bu iki bin yirmi iki Mart ayında neden böyle şeyler olacak? Neden Biz yükselecek miyiz, düşecek miyiz soruların cevaplarını vereceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman zaten bir nevi projelerimizi, bir nevi ekosistemimizi yürütüyoruz. Aynı Metaverse projesinde gün geçtikçe mesela Metaverse projesine mesela gün geçtikçe ne oluyor? Daha fazla insan, daha fazla insan yatırımını yapıyor. Mesela balinalar manayı, santı mesela arkadaşlar ayakta tutabilmek için sürekli sürekli yukarıdan alımını yapıyorlar. Sürekli sürekli yukarıdan alımını yapıyorlar. Yani belli mi olur arkadaşlar? Şöyle bakıldığı zaman bu projenin de gerçekten de milyar dolarlarca bu proje verildi. Bu projede gündeme girdiği zaman, startını verdiği zaman arkadaşlar neden Metaverse projesi gibi olmasın diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü bu projede hem oyun hizmeti var, hem gaz ücretiyle alakalı doğru şeyler var, hem güncellemelerin daha sık hale geleceğine dair çok fazla altyapısını sunacak şeyler var diyerekten söylemek istiyorum. Zaten Shi arkadaşlar stabil coin. Şimdi Shiba Inu'nun ekosistemi genişleten son projesi olaraktan bir imzaya, bir tarihe geçecek olaraktan geçiyor bu. Aslında Shiba Coin'e şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Aslında daha yeni başlıyoruz gerçekten. Şimdi on katı paralar yapıldı. Biliyoruz merkeziyetsiz ekosistemi bu projeler daha yürürlüğe girmeden on katı paralar yapıldı. Şöyle bakıldığı zaman da bir coin'in zaten yükseleceğinden şöyle anlayabiliriz ve bizim de zaten talebi de arzı da zaten ona göre yöneliyor. Şu anda baktığımız zaman popüleriz zaten. Çoğu yerde popüleriz. E R C yirmi kodunda mesela çok fazla gaz ücreti ödendiği için arkadaşlar orada mavi cipli olaraktan gözüküyoruz. Tekrardan şunları söylemek istiyorum. Mesela şöyle baktığımız zaman arz talep mesela ne oluyor? Bir coin yükselmesi için bir talebe çok fazla insan, yani arz olarak talebe doğru gitmesi gerekiyor. Bu ekosistem, bu proje olduğu zaman şu anda mesela yeni projeler, yeni güncellemeler devamlı şekilde geliyor. En azından test aşaması. Bu test aşamasından geçtiğimiz zaman ve yeni güncellemeler geldiği zaman bir nevi güvenliğine güvenlik katıyor. Yani popülerliğimiz şuradan daha fazla artıyor baktığımız zaman. Zaten hacmimiz de arkadaşlar ilk on birde şu an yedi yüz milyon milyara yakın şu anda hacmimiz var. Bu zaten mükemmel bir şey. Şu an bakıldığı zaman zaten yeni gelecek olan güncelleme, yeni gelecek olan bir haberde direktmen her an bir T T olma şansımız gerçekten de çok yüksek. Evet arkadaşlar şu an gördüğümüz gibi Satoshi'nin yeni bir bildirimi oldu. Yeni bir Twitter'da paylaşımı oldu. Şimdi bu kurucuları, yani devs'leri, yani geliştiricileri, ortakları vesaire. Tamam mı dostlarım? Bak çoğu insan aslında soru işareti oluyor bunun hakkında. Şimdi ilk gönderimin de bu olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bakın ilk gönderimi şimdi geri çekilmesinden dolayı ilk bildirimi bu oldu arkadaşlar. Ama şimdi on dört Kasım'da yeni bir güncelleme geldi. Yeni bir güncelleme geldiği zaman direktmen Robinhood bizi zaten listeliyor. Şimdi Satoshi'nin ilk bildirimi bu oldu arkadaşlar, geri çekilmesinden. Zaten geri çekildiği zaman ne olmuştu? Daha önceden iki ay önceden geri çekilme yapmıştı. Mesela geri çekildiği zaman direktmen geldi ve Coinbase Pro direktmen solu Shiba Coin'de aldı diyerekten zaten görmüştük bunu. Tekrardan arkadaşlar aynı mesela geri çekilmeyi tekrardan yaptı ve aynı gönderiyi tekrardan paylaştı arkadaşlar. Tekrar geldiğini buradan görebiliriz. Böyle bakıldığı zaman zaten geri çekilme her zaman oluyor bu Satoshi'nin, ama çekildiği zaman hep güvenilirlikle alakalı bir şey paylaşıyor. Mesela F U D yayınlar, Robinhood hakkında F U D yayınlar, kötü yorum yapanlar, her şeyi bir kötü yorum hakkında bir güvenliği her zaman çıkarıyor mesela Medium'da. Yeni gelen bir güncellemede direktmen Robinhood arkadaşlar bizi listeleme oranı çok yüksek. Hele ki Kraken'in de listeleme oranı gerçekten çok fazla yüksek diyerekten söylemek istiyorum. Mesela ne olacak? on dört Kasım'da yeni bir güncelleme oldu. Mesela tekrardan yeni gelen bir güncellemede direktmen Robinhood bizi listeleyecek diyerekten söylemek istiyorum. Robinhood için arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Bakın yüzde üç yüzlükten fazla artış gerçekten bizi bekleyebilir. Çünkü yüzde altmış iki oranında çok fazlaca bir arkadaşlar Dogecoin'i oradaki Robinhood Kullanıcıları elinde tutuyor. Abi bunları biliyoruz bakın. Çok fazla insan zaten Robinhood'un yüzde yetmiş iki oranında bir zarar ettiğini de biliyoruz. Zaten her an bir orada listeleme haberi geldiği zaman bariz belli olaraktan söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok belli. Oradaki insanların hepsi şimdi sürekli sürekli bir dönüyor ya bakın. Robinhood mesela altcoin'lerinde ne oldu? Shiba Inu'yu gösterdi mesela anketinde. Zaten orada yüklendik. Sadece listelenme haberini bekliyoruz ki bu da geldiği zaman zaten orada dört trilyonluk bir Shiba Coin'e alınacağını söylenmişti. Zaten arkadaşlar kendi bünyesinde adamları yani kullanıcısını bu şekilde çekiyor. Mesela şöyle otomatik kodla birlikte orada mesela her alındığında Robinhood bünyesinde Shiba Coin alındığında bir nevi kod yazılacak. Bu kodda mesela ne olacak? Yakımlar olacak. Mesela Satoshi ile birlikte bu toplantıyı mesela kendileri yaptı diyerekten söylemek istiyorum. Yani oraya girdiğimiz zaman olayların renginin farklı bir şekilde yandığını arkadaşlar görebiliriz. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Abi şuna fiyat tahminine bakmayın. Bak piyasa değerinde neler dönüyor. Dolaşımdaki arzımız bakın bir katrilyondan nasıl mesela yarıya kadar düştü. Bunları konuşmak daha mantıklı olur diyerekten söylemek istiyorum. Mesela şöyle bakıldığı zaman da arkadaşlar dolaşımdaki arzımızın mesela son üç ayda mesela ilkten Rios ile gidiyorduk. Mesela paymentler falan hiçbir şekilde yoktu. Bu kodlar mesela hiçbir şekilde yazılmıyordu arkadaşlar. Ne oluyordu mesela Rios'u yaptığımız zaman ölü cüzdandan, kara delikten mesela orada kendi cüzdanlarından, ölü cüzdanlardan, kara deliklerden zaten sürekli sürekli bir yakımlar oluyordu. Paymentler, N F T'lerden dolayı arkadaşlar sürekli bir yakım olduğunu defalarca görmüştük zaten. Hala da olmaya devam ediyor. Ama şöyle bakıldığı zaman son günlerde defalarca yakımlar oluyor. Hele ki Kasım ayı sonunda inanılmaz derecede yakımların olacağını kendi adıma düşünüyorum. Çünkü yakımlara dair çok fazlaca baskı var Satoshi'ye karşı. Şöyle bakıldığı zaman da zaten Kasım ayına doğru çok güzel bir yakım olacaklarını zaten söylemişlerdi. Hani bir canlı yayında zaten bunları dile getirmişlerdi. Bakalım yakımlar olsun, bu N F T'leri bekleyelim, Robinhood'un listelenme haberini bekleyelim. Şu anda da zaten ben diyorum ya arkadaşlar bunları böyle bir köşeye bırakıp ödeme yöntemlerini, paymentlerini, her böyle listelenme haberlerini böyle bir köşeye bırakıp aslında burada neyin ne yatacağını ve neyin yattığını her zaman bildiğimiz zaten önemli başlıklar adına zaten her zaman atıyoruz. Mesela şu anda neler var? En ufakta mesela bahsetmek istiyorum. Zaten proje ekosisteminden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. O zaten apayrı iki bin yirmi iki Mart ayında startı verilecek. Ama şöyle bakıldığı zaman Robinhood N F T'ler hala da arkadaşlar çoğu N F T'ye de zaten kavuşamadık. iki bin N F T attık, üç bin, beş bini var, daha sekiz bin N F T var. Buna da kavuştuğumuz zaman aslında o zaman sosyal kulüp açılacak. Zaten Shibarium'un da o yüzden Ar Ge fazlaca ödendi. Milyarlarca Ar Ge'nin ödenmesi bir nevi sosyal kulüpten. Bir nevi Shibarium'un daha baskın hale gelmesinden yana arkadaşlar orada milyarlarca dolarlar ödendi. Zaten şu anda baktığımız zaman gemi gerçekten bir nevi düşüşte. Ama bu düşüşte arkadaşlar daha fazla insanın, daha fazla balinanın dip noktalarda Shiba Coin'e alındığını zaten biliyoruz arkadaşlar. Zaten en sevdiği balinaların da dip noktalar. Ben demiştim zaten otuz sekiz bandında alım yaptım. Ekstradan bir alım yaptım. Benim zaten soğuk cüzdanımda Shiba Coin duruyor. Ama ben kendim ekstradan bu noktalar, bu alım noktaları geldiği zaman zaten sürekli sürekli Shiba Coin'i alıyorum zaten. Almaya devam edeceğim. Ki zaten şöyle baktığımız zaman bu projenin, bu ekosistemin bizi nereye götüreceğini ve neler yapacağını şahıslar tarafından da, haberler tarafından da, güncellemeler tarafından da nereye ne götüreceğini, ne şekilde götüreceğini zaten bir nevi biliyoruz. Ve bilmeye devam ediyoruz diyerekten söylemek istiyorum. Dün mesela arkadaşlar demiştim ki otuz sekiz bandında ben bir alım yapmıştım. Eğer ki otuz sekiz bandı aşağısını gördüğü zaman direktmen soluğu otuz beş otuz altı bantlarında alabilir diyerekten söylemiştim zaten arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey var. Şimdi bu piyasa neden düşüyor? Abi sürekli sürekli marjin işlemler açılıyor. Bakın elli dokuzdan elli altılara kadar bir mesela düşüş oldu. Adamlar gerçekten de herkese para kazandırmazlar. O yüzden mesela ne oldu? Direktmen yükseldi.
Direktmen fazlaca insan short açtı. Zaten bu yüzden de açgözlülükte, korkuda indekse baktığımız zaman o yüzden ortalamanın biraz altında ve sürekli sürekli marjin işlemler açmaya devam ediyor ve şu anda baktığımız zaman piyasa yavaş yavaş toplanıyor. Eğer ki kendimizi altmış üç bandının üstünde gördüğümüz zaman dostlarım direktmen yetmiş bandına altmış bir şekilde kendimizi soluğumuzu oradan alabilme şansımız çok yüksek diyerekten söylemek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bakın sadece bu söylediğim haberleri bile beklesek bile bizim için çok yeterli bir olacak diyerekten zaten söylemek istiyorum. Şimdi burada Shiba Coin'in önemli gelişmeleri, anlaşmaları ama ondan ziyade Shiba Coin iki bin yirmi iki Mart ayında olacak şeylerden burada detaylıca bahsettiğim videoyu buraya koydum arkadaşlar. Oradan fazlaca yer alabilirsiniz. Aşağıda Telegram grubumuz var. Orada mesela katılabilirsiniz. Orada çok fazla şeyler hakkında konuşuyoruz. Oraya tıklayıp katılabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.